İlçede birkaç gündür devam eden yağmur akşam etkisini arttırdı. Kuvvetli yağış nedeniyle Yakaköy, İslamhaneleri, Yalıkavak, Peksimet ve Kadıkalesi mahallelerinde çok sayıda ev ve iş yerleri sular altında kaldı. Vatandaşların bazıları kendi çabalarıyla evlerinden kurtulmayı başarırken bazıları da görevlilerce kurtarıldı. İslamhaneleri mevkisinde fenalaşan hamile bir kadın kontrol amacıyla hastaneye götürüldü. Yağmur suları nedeniyle Bodrum Turgut Reis Karayolu da trafiğe kapatıldı. Bir şeridi kapanan yolda ulaşım polis ve belediye ekiplerinin çalışmasıyla kontrollü olarak sağlanırken yolun açılması için çalışma başlatıldı. İş makineleriyle yapılan çalışmada özellikle menfez ağızlarının çok sayıda araç lastiği tarafından tıkandığı gözlendi. Bu atıkların temizlenmesi için çalışma yapıldı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, zarar gören bölgede incelemelerde bulundu.
Bu evvelsi akşam bir dolu yağışıyla başladı ve sonrasında da şiddetli bir yağışla devam etti. Öncelikle Yalıkavak, yine Geriş, Gümüşlük bölgesinde yoğun yağış oldu. Yine Yahşi Ortakent bölgesinde de yoğun yağış oldu. Ve özellikle de altyapı çalışmalarının olduğu bölgelerde tabii ki bu şiddetli bir şekilde hissedildi. Çünkü kazı vardı bu bölgelerde. Bu kazılar tabii ki altyapının kanalizasyonun yapılması için ya da aydem kazıları, elektrik tesisatının yapılması için, yer altına alınıp trafoların yenilenmesi için yapılan işlemler bunlar. Tabii o bölgelerde bu daha fazla hissedildi. Özellikle şu anda da bulunduğumuz İslamhanelerinde uzun yıllardır çözülemeyen altyapı kanalizasyon problemi için yapılan çalışmalar maalesef tabii ki şu anda bu duruma yol açtı. Burada muhtarımla şimdi tespit yapıyoruz. Yaklaşık 15 civarında evin zemin katlarına su girdiğini gördük. Eşyaları tahrip olmuş bütün vatandaşlarımızın. Vatandaşlarımız gerçekten zor durumda. Onların hepsine yardımcı olacağız. Sayın Kaymakamımızla da görüştük. Hem AFAD tarafından hem kaymakamlık hem belediye tarafından zararlar kesinlikle tazmin edilecektir.
Buradan bakabilirsin. Buradan seyredebilirsin.